Merhaba, ben Ahmet Örsoğlu. Umut Öyküleriyle karşınızdayız. Başarı ve azim dolu haberler sizin de dikkatinizi çekecek. Başladık. Bir Türk kadınının İngiltere'de yakaladığı sıra dışı başarı öyküsünü izlemeye ne dersiniz? Gerçekten isterseniz yapamayacağınız şey yok gibi. Onun başarı hikayesi Bursa'da başladı. Zorlu yol İngiltere'de çok tanınan modacılardan biri olmasını sağladı.
Önce aslında biraz iş aradım. İş bulamadım. Sonra eşim dedi sana marka kuralım, kendi markanı kuralım diye.
Zeynep Kartal'ın Umut Öykülerinde yer almasının nedeni moda dünyasında yakaladığı başarı. Kartal, İngiltere'de üç yüz yılı aşkın bir geleneğin simgesi olan The Royal Ascot'un moda kurulu başkanı seçildi. Türk moda tasarımcısı at yarışlarına Kraliçe ikinci Elizabeth'le beraber katılacak.
Çok şaşırdım, çok sevindim, çok mutlu oldum. Önce kendim, ailem adına ve tabii ki Türkiye adına çok sevindim. Çünkü ilk defa bir Türk moda başkanı oldu.
Zeynep Kartal'ın İngiltere'de tanınmasını sağlayan olaysa bir tesadüf.
Bir koleksiyon hazırladım. Okulun bahçesinde şeyle karşılaştım. Coleen Rooney ve e, Alex Gerrard'la. Steven Gerrard'ın eşiyle Wayne Rooney'nin eşi. İşte ne yapıyorsun falan. Dedim bir koleksiyon hazırladım. İşte açtık. Dediler biz bir etkinliğe gideceğiz, bir gelelim bakalım. Geldiler baktılar. İlk gelen bunlardı bana müşteri olarak.
Zeynep Kartal, iki bin dört yılında gittiği İngiltere'de B B C'nin resmi tasarımcılığını da yapıyor. Kendi gibi büyük hedefler koyan kadınlara bir mesajı var.
Bir Türk olarak çalışmaktan yılmasınlar, kimliklerini kaybetmesinler. Zaten başarı onları götürüyor.
Alkışı hak eden kişi bu kez Macaristan'dan. Bir sorunun yanıtını arıyoruz. Evinizi yüzlerce kırlangıca açar mıydınız?
Evini kırlangıçlar için bir sığınağa çevirdi. Macar hayvansever Frank Matik'in evinde tam dört yüz otuz tane yapay kırlangıç yuvası bulunuyor. Bugüne kadar Umut Öykülerinde hayvanlara kol kanat geren pek çok insanın hikayesine yer verdik. Ancak şimdiki hikaye biraz sıra dışı.
on tane yuva yapmakla başladım. Sonra yirmi, otuz diye bu sayı giderek arttı. Şu anda evimin dış cephesinde dört yüz otuz tane yuva var.
Matix'in örnek olması gereken çabasına rağmen kırlangıçların sayısı ne yazık ki azalıyor.
Son dönemdeki aşırı hızlı değişim sebebiyle artık her yıl iki üç kez çok sert hava koşullarıyla mücadele etmek zorunda kalıyorlar.
Macar hayvansever kırlangıçlar için mücadelesini sürdürecek. Kısa sürede yuva sayısını artırmayı planlıyor. Dünyanın zirvesi Everest'ten ilham verici bir haber var sırada. kırk altı yaşındaki bir dağcı yüzlerce sporcunun yapamadığını görememesine rağmen yaptı. Everest'e tırmanan pek çok başarılı dağcı var. Ancak onun durumu biraz daha farklı. Gözleri görmüyor. Azim öyküsünün sahibi Çinli sporcu Zhang Hong binlerce dağcıyı dize getiren Everest karşısında yılmadı. Gözleri görmemesine rağmen dünyanın en yüksek zirvesine tırmandı.
在我头顶是这都是 呼啸，呃，是当时我肯 定是非常害怕的。
Zirveye çıktığımda rüzgarın sesi çok korkutucuydu. Vahşi bir hayvanın uluması gibiydi.
sekiz bin sekiz yüz kırk dokuz metrelik tırmanışı başarıyla tamamlayan kırk altı yaşındaki Zhang Hong, Everest'in zirvesine ulaşan üçüncü görme engelli dağcı oldu.
Güçlü bir zihniniz ve karakteriniz varsa engelli olup olmamanız fark etmiyor.
既然来了，既 然能在攀登当中，我就一定 要克服这个困难。这本身就是攀登的一个。
Everest'e tırmanan ilk görme engelli dağcı ise iki bin bir yılında dağın zirvesine ulaşan A B D'li Erik Van Meyer olmuştu. Azmedenler bu kez çocuklar. Hedeflerinde ise satrançta dünya şampiyonu olmak var. Kimi okula giderek, kimi çalışarak, kimi de iyi şeyler yaparak hayata tutunuyor. Bu kez hayata tutunanlar satranç oynuyor.
Görüntüler Nijerya'dan. Michael Omayale evde filigranlı beton duvarları ve soyulmuş mavi boyası olan bir odada pratik yapıyor. Hedefi satrançta dünya şampiyonu olmak. Omayale'nin satrançta koyduğu hedefin nedeni ise bir film. iki bin on altı yapımı Kraliçe Katve'den esinlenen on dört yaşındaki Omayale, satrancın kendisine de yardımcı olacağını umuyor.
Burada yaşamak zor ve hayatta kalmak için birçok şey yapıyorum. Bazen yiyecek yok. Aklımda tek bir şey var. Satranç oynamak istiyorum.
Umuda destek olan bir kişi daha var. O da yirmi altı yaşındaki Babatunde Onakaye. Genç yardımsever satrancı yaygınlaştırmak için bir sivil toplum kuruluşu kurdu.
Satrancı yeni nesil aydınlar, yenilik yapacak kadar meraklı çocuklar yetiştirmenin bir yolu olarak görüyoruz.
Umuda giden bir yol her zaman vardır. Yeter ki isteyin ve inanın. Yeni bölümlere bekliyoruz. Hoşça kalın.